Arkadaşlar merhaba. Bugün on iki Ağustos Çarşamba, Amerika A B D Saratoga Hipodromu yorumlarıyla karşınızdayım. Yorumlara başlamadan önce bazen arkadaşlar soruyor bu, e, üzerinde izahat yaptığım bülteni nereden elde ediyorum diye. E, gerçi geçen birkaç, e, videoda paylaşmıştım. Bugün bir kez daha paylaşayım yerini göstererek. T J K'nın ana sayfasına geldiğinizde, e, altta, e, beyaz masa yazısının üstünde burada güncel haberler var. Kayıp, e, kendiliğinden giden. Orada on iki Ağustos Çarşamba A B D, e, Saratoga yarış programı ve erken bahis oranları belli oldu haberin üzerine tıklıyorsunuz. Burada klasik, e, işte on iki Ağustos yedi yarış üzerinden müşterek bahis oynanabilecektir. Yarış programına ulaşmak için tıklayınız. Bu T J K'nın kendi yarış programı. Burada da benim üzerinde izahat yaptığım P D F programı. Bunu tıkladığınız zaman, e, o günkü koşuları burada, e, bütün hepsini P D F formatında görebilirsiniz. Gerçi ben, e, biraz yavaş yavaş gidiyorum. E, bütün atların hangi daha önceki yarışlarında hangi gruplarda koştuklarını görebilmeniz için. Fakat bazen de hızlı gidiyorum, onu kabul ediyorum. E, buradan, e, bu listeden geniş bir şekilde, e, istediğiniz zaman faydalanabilirsiniz diye bunu hatırlatmakta fayda gördüm. Gelelim yarış programına. Ee, Saratoga yarış programı ikinci koşuyla başlıyor altılı ganyan. bin yüz metre çim pistte üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus maiden satış koşusu. Ee, burada arkadaşlar, e, birbirine denk isimler var, e, genelde. O yüzden burada beş tane isim önereceğim. İlk olarak, e, Fluent in Sarcasm var. iki numaralı. E, Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. E, daha sonra dört numaralı Daring Disguise var. Bunların koşu performanslarından bakarak gidelim. Irad Ortiz Junior ile start alacak olan Fluent in Sarcasm var. E, koşu kırk bin dolarlık maiden satış koşusu. Toplam ikramiye kırk beş bin dolar. Fluent in Sarcasm öne çıkıyor, e, bu koşuda ilk olarak. Daha sonra Daring Disguise, Luis Saez'le start alacak olan isim var. beş Temmuz'da Belmont Park'ta bin dört yüz metre çim pistteki startında ikinci olmuş bir isim. E, kırk binlik bir maiden satış koşusu bu da. Daring Disguise'dan sonra yedi numaralı Money in the Bank var. Dylan Davis'le start alacak olan bir isim. O da bin iki yüz metre çim pistte son startında on üç Haziran'da Belmont Park'ta ikinci olan bir isim. Kariyerinde dört kez start almış.
Bir sonraki isim Manuel Franco ile start alacak olan e, Shandian var. Shandian'dan sonra son olarak da üç numaralı Victory geliyor. Jose Lezcano ile start alacak olan bir isim. O da e, Aqueduct Park Hipodromu'nda geçen sene son startında boyun farkıyla ikinci olan bir isim. Kuponlarınızda yer vermenizde fayda gördüğüm, e, sürpriz beklediğim bir isim açıkçası Victory Build. E, burada arkadaşlar bir de Lord Camren var, sekiz numaralı. O da koşu kuma alınırsa mutlaka yazılması gereken bir isim. Son iki startında on bir ve otuz Temmuz'da üçüncülük elde etmiş olan bir isim. E, koşu kuma alınırsa bütçeniz doğrultusunda kuponlarınıza eklemenizde fayda var. Bu koşunun yabancı yarış sitesinde her zaman baktığım yerdekinde yayınlanmamış henüz. Dolayısıyla başka bir yerden buldum. Ee, şu şekilde gidiyor. Fluent in Sarcasm iki yirmi, Lord Camden üç, e, Money in the Bank, Lord Camden tabii koşu kuma alınırsa diye söylemiştim. Money in the Bank dört buçuk, Daring Disguise beş, Shandian yedi buçuk, Victory Build on üç, Highlight, Inspector Henning, Otter, Snappy Cat diye sıralama soldan sağa doğru devam ediyor. Geldik günün ikinci koşusuna, günün ikinci ayağına daha doğrusu. üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus, dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte şartlı satış koşusu. Koşuda dört, yedi isim start alacak. Benim burada tuttuğum isim yedi numaralı Radiant Rhythm ve üç numaralı Friend of Liberty. Koşu performanslarına bakalım. yedi numaralı Radiant Rhythm, e, Jose Ortiz'le start alacak olan bir isim. E, Son dört startında iki üçüncülük, iki ikincilik elde etmiş olan bir isim. E, Erken bahis oranları da öne çıkıyor. Bu koşuda e, ilk yer vermek istediğim isim, e, ikinci olarak da üç numaralı Jose Lezcano ile start alacak olan Friend of Liberty'yi önerebilirim. altı Mart'taki Aqueduct Park Hipodromu'nda bin dört yüz metredeki bir, e, koşusunu, kum pistteki koşuyu dört boydan fazla bir farkla gene, e, kazanmış bir isim. Friend of Liberty yedi numaralı Radiant Rhythm'den sonra alternatif olarak önereceğim isim. Bu koşunun, e, yabancı, e, ülke ganyan oranlarına bakalım. Burada da arkadaşlar Radiant Rhythm bir seksen üç ganyanla, Friend of Liberty'de üç yirmi beş oranıyla önüne çıkan iki isim. Diğer sıralama Tied Up, Camorra, Fair Lazy, Dirty Bird, Why Is She So Lucky sırasıyla gidiyor.
Geldik üçüncü ayağa. Üçüncü ayak üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin yedi yüz metre çim pistte maiden satış koşusu. Koşuda bir ve sekiz ekürü olmak üzere toplam sekiz isim start alıyor. Burada da arkadaşlar ilk önereceğim isim e, Irad Ortiz Junior ile start alacak olan Digital Software geliyor. Koşu performansına bakalım. üç numaralı Digital Software Irad Ortiz Junior ile start alacak olan bir isim. E, bu sene, daha doğrusu kariyerinde iki start var. İkisi de bu sene on yedi, on iki Haziran ve on iki Temmuz'da e, bin altı yüz metre ve bin dokuz yüz metre çim pistteki, her ikisi de çim pistteki startlarında ikinci ve dördüncü olan bir isim Digital Software Irad Ortiz Junior'la öne çıkıyor. Daha sonra yedi numaralı Gunman var. John Velazquez'le start alacak olan bir isim. O da bin iki yüz metre çim pistteki kariyerin ilk startında geçen sene Ekim ayında yine aynı jokeyle üçüncü olmuş bir isim. İkinci tuttuğum safkan. Ee, daha sonra arkadaşlar e, Chocolate Bar ile ekürü olan sekiz numaralı Freedom Force geliyor. Son startında iki boydan az bir farkla üçüncü olmuş. bin üç yüz metre kum pistte Jose Ortiz ile start alacak olan bir isim. Son olarak da bu ayakta Luis Saez ile start alacak olan bir isim Scano ile e, bu ayağı kapatıyoruz. E, Scano'nun koşu performansı da on altı Temmuz'da bin yedi yüz metre çim pistte e, Javier Castellano ile start almış, üçüncü olmuş. Sonra e, protesto sonucu ikinciliğe terfi ettirilmiş bir isim. E, son altı startının hepsini tabelada tamamlamış bir isim. Dolayısıyla yer vermekte fayda görüyorum. Bu ayağın yurt dışı oranlarına bakalım. Digital Software iki on, Scano altı elli, Freedom Force altı buçuk, Gunman yedi buçuk, Chocolate Bar sekiz buçuk, Union Colonel on iki, Breakbeat on beş, Tiz the Journey elli bir diye sıralama bu şekilde. Geldik altılı ganyanın dördüncü ayağına. Ee, burada arkadaşlar bin iki yüz metre kum pistte üç ve yukarı yaşlı dişi İngilizlere mahsus şartlı bir koşu. Ee, burada yedi numaralı Eloquent Speaker'ı tek önereceğim size altılı ganyanın dördüncü ayağında. Koşu performansına baktığımızda yedi numaralı Eloquent Speaker Irad Ortiz Junior ile start almış. Kariyerinde üç startı var. bin iki yüz, bin iki yüz ve bin sekiz yüz metre, üçü de kum pistte e, bir ikinciliği, bir birinciliği var. E, son startında altmış dört binlik bir e, şartlı koşuda da üçüncü olmuş bir isim bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor.
Yurt dışı bahis sıralamasına bakalım bu ayağın. Evet, Eloquent Speaker bir elli yedi ile öne çıkıyor. Hemen arkasındaki Kinky Socks altı buçuk, She's Super Freak on, Bustin' Scones on bir, Single Verse on bir, Saratoga B iki on üç, Python Lucy yirmi altı lira ganyan sıralamasıyla şu şekilde gidiyor. Geldik günün beşinci ayağına, altılı ganyanın beşinci ayağına. on dört isim start alacak gördüğünüz gibi. üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre çim pistte bir maiden koşu. Burada arkadaşlar Todd Pletcher'ın antrene ettiği e, Microsecond on bir numaralı ilk tuttuğum isim Jose Ortiz'le start alacak olan koşu program, e, bütçe bültene bakacak, koşu performansına bakalım bültenden. Microsecond e, Jose Ortiz'le start alıyor. Kariyerinde bu sene üç tane startı var. bin iki yüz, bin altı yüz ve bin yedi yüz metre kum pistte olmak üzere. İlk startında ikinci oluyor baş farkıyla. İkinci startında üçüncü oluyor ve son startında da Belmont Park Hipodromu'nda gene aynı jokeyle ikinci olmuş bir isim. Beşinci ayakta ilk yer vermek istediğim isim. Bir sonraki isim Joel Rosario ile start alacak olan, yine o da on yedi Temmuz'daki son startında bin sekiz yüz metre kum pistte ikinci olan bir isim Sandro the Great. yedi numaralı Scuttle Buzz var. Javier Castellano ile start alacak olan bir isim. Ee, o da Sandro the Great'in ikinci olduğu son koşuda dördüncü olmuş. Ee, dört koşusunun üçü kum pisti, biri çim pistte. Çim pisttekinde ikinci olmuş. Kum pisttekilerde de tabelada yer bul-, bulmayı başarmış bir isim. Javier Castellano ile start alacak olan Scuttle Buzz. Beşinci ayakta üçüncü önereceğim isim. Bir sonra önereceğim safkan Manuel Franco ile start alacak olan Voliero. E, o da yirmi altı Haziran'daki bir önceki startında bin altı yüz metre çim pistte e, maiden koşuda ikinci olan bir isim. E, çalışmaları oldukça güzel. Yani şuradaki üç on altı o günkü on altı isim arasında üçüncü iyi dereceyi yapmış olan bir isim on numaralı Voliero. Bu ayakta son olarak da dört numaralı Mundakios var. Luis Saez ile start alacak olan bir isim. E, son olarak beşinci ayakta size önereceğim isim. E, bu ayağın yurt dışı sıralamasına bakalım.
Yurt dışı bahis oranları şu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi South Africa, buradaki S P Starting Price demek ama neden e, rakam vermemiş açıkçası bilemedim. Yorum yapmak gerekirse e, koşunun başlamasına yakın bir saatte açıklanacak gibi anladım ben, yanlış anlamış olabilirim. Sandra the Great, e, Scuttlebus dört dört buçuk, Microsecond, Voliero, Quick Return, Neuro, Mundajuice, e, J, J-Stream, Just in Time for Wine, Tackle sırasıyla Make No Time, A Vow of Beauty, True Palace sıralamasıyla ekranda gördüğünüz şekilde yurt dışı bahis oranları. Geldik günün son ayağına. altıncı ayak altılı ganyanın bin sekiz yüz metre kum pistte üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus bir şartlı koşu. Koşuda sekiz isim start alacak. Burada ilk önereceğim isim an itibariyle de yüzde otuz iki A G F oranına ulaşmış olan yok. iki numaralı Forza, pardon düzeltiyorum. iki numaralı Forza Di Oro'yu ilk olarak önereceğim. Daha sonra dört numaralı Lil Commissioner var sıralamada. Ee, daha sonra üç Live Your Best Life, yedi Candy Tycoon ve sekiz numaralı Singapore Trader ee, bu koşudaki önereceğim isimler. Ee, koşu performanslarına bakalım. iki numaralı Forza Di Oro ile başladıydık. Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim. Ee, çalışmalarında iki Ağustos'ta e, bin metrede bir sıfır sıfır otuz altı derecesi, yani o gün e, idmana katılan yirmi beş isim arasında en iyi dereceyi yapan bir isim Forza Di Oro. Son koşusu grup iki koşu sekizinci olmuş ama koşuyu bırakmış burada yirmi dört boy gibi bir farkla. O yüzden bu dikkate almazsanız e, bin altı yüz ve bin yedi yüz metredeki iki tane kum pistteki koşusunda ikinci ve bir, bir önceki koşusunda kazanmış, ikinci olmuş ve bir önceki koşusunda kazanmış bir isim. İlk yer vermek istediğim safkan Forza Di Oro Junior Alvarado ile start alacak olan bir isim. Daha sonra e, iki startında kazanan, e, son iki startında kazanan yedi Mart ve yirmi sekiz Haziran'da bin altı yüz ve bin yedi yüz metre kum pistteki e, koşularını kazanan e, Irad Ortiz Junior ile start alacak olan Lil Commissioner geliyor sıralamada. Daha sonra üçüncü olan üçüncü, üç numaralı Live Your Best Life Manuel Franco ile start alacak olan bir isim. O da Luis Saez ile e, oldukça üst grup koşularda start almış. Luis Saez ile de son startında şartlı satış koşusunda üçüncü olmuş, iki boy farkla.
Bir sonraki isim yedi numaralı Candy Tycoon, John Velazquez'le start olacak olan bir isim. O da Twirling Candy yavrusu, Todd Pletcher antrenöründeki bir isim. Ee, bir önceki startında seksen binlik bir e, şartlı satış koşusunda ikinci olmuş. Yine aynı jokeyle Grup birde altıncılığı, Grup ikide ikinciliği olan bir isim. Son startında da Grup üç koşuda yedinci olmuş. Burada da koşuyu bırakmış. E, start problemi yaşamış çıkışta. Son olarak da sekiz numaralı Singapore Trader var. Ricardo Santana Junior'la start alacak olan, e, kuponunuzda yer vermenizi önereceğim son isim altılı ganyanın son ayağında. Geldik e, altılı ganyan şablonuna. İlk ayakta beş e, isim önermiştim. Maiden bir koşuda e, pek öne çıkan isim yoktu. O yüzden beş isim önerdim. İkinci koşuda iki isim yeterli gibi geliyor. yedi numaralı Radiant Rhythm ve üç numaralı Friend of Liberty. E, üçüncü koşuda, üçüncü ayakta e, bir ve sekiz eküriydi. üç numaralı Digital Software öne çıkıyor. yedi numaralı Gunman geliyor sıralamada. Ekürlerden Freedom Force, Chocolate Bar ile ekürü olan ve dört numaralı Scano vardı. E, Dördüncü ayakta yedi numaralı Irad Ortiz Junior ile start alacak olan Eloquent Speaker'ı tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Beşinci ayakta da on dört isim start alıyor. on bir, on iki, yedi, on ve dört sıralamasıyla geçtik bu ayağa. Son ayakta da e, yine bir şartlı koşu, üç ve yukarı yaşlı İngilizlere mahsus sekiz isim start alıyor. iki, dört, üç, yedi, sekiz diye söylemiştim. Burada bir ilave yapayım. İlk ayakta Lord Camren'di sanırım sekiz numaralı. Evet, şurada yazmasa da koşu kuma alınırsa sekiz numaralı Lord Camren'i ilk ayakta mutlaka dikkate alın derim. Arkadaşlar, e, bu kuponun aynısını oynamanızı tavsiye etmiyorum. Şöyle ki tavsiye etmiyorum. Tabii ki e, emek sarf ediyorum. Bir şeyler ortaya çıkarmaya çalışıyorum. Yalnız e, sizler de kendi yorumlarınızla diğer arkadaşların yorumlarından istifadeyle e, bu şablonu daha da geliştirip bütçenizi fazla zorlamadan e, altılı kuponunuzu oluşturabilirsiniz diye düşünüyorum. Hepinize mutlu bir çarşamba günü, yarınki Saratoga Hipodromu'nda görüşmek üzere.